Kimsecikler yok. Ama ben bayağı şeye geldim ya. Ha yok, diğerini alayım. Ha, bayağı cephane burası. O kalsın. Yalnız şeyi alacağım. Nereye gitti benim tüfek? Bu değil, yok. Bunda hiçbir şey yok zaten. Şuradan el bombası alalım. Bizim silah yerin dibine mi girdi ya? Al abi. Bu neymiş? Tüfek. Ha, şuraya atmış. Şu elektriği ben bir deneyeyim. Bu cephaneye yalnız bayağı bir mühimmat verdi oyun bana. Belli ki kıyamet kopacak birazdan. Fail'lar geliyor. Bakayım. Bu üçüncü denemem. Bayağı kalabalıklar. Ben ne var ne yok topluyorum. Aa, şununla devam edeyim. Şu elektrik zımbırtısını kullanmak istemiyorum şimdilik. Tüfekle yoluma devam edeceğim. Bombaları alalım tabi. Bunlar lazım oluyor. Burada bir işin zor arkadaş cephanesi var. Onunla gideceğiz. Bakayım başka alacak bir şey şimdilik yok. Bir bombayı atalım. Kimseye bir şey olmadı. Çıkar abi. Yok, bu da bayağı yakından vurmak istiyor ya. Sen benim yanıma geleceksin gibi zaten. Çıkar bakayım. Bununla zor. Şu hareketliler bayağı iddialı yalnız. Adam ağzıma girdi ya. O tamam. Bir tane. Oo. O da tamam. Bende bir şey yok mu? Var. Nerede o bombacı? Eyvah.
Abicim ama senle baş edilmiyor ya. Hayır hayır hayır. Atma atma. Hah. O indi. Bir tane şurada var. Ha işte seni ne yapacağız? Olay şu şeyde, termit kullananda. Termit kullananı bir görebilsem. Aha geliyor. Şu galiba o. Ha gayret. Aha bitti. Benim biraz silah almam lazım sanırım şuradan. Al abi. Hatta şunu al. O nereye sıkıyor? Neredesin sen? Oo, buraya gelmiş. Koş koş. Adam bayağı yakında yani. Koş koş koş, bu da indi. O kaldı. Termiti değil de pom... İndi mi o da? Tekrar cephaneliğe ineceğim tabii. 80 kişisiniz. Onu bırak, onu bırak. Onda hiçbir şey yok. Onu bırak. Şunu al bakayım. Biraz da bununla gidelim. Sen o silahı bana yar etmezsin değil mi? Bakayım etrafta termit silahı var mı? Nereden sıkıyorsunuz ya? Oo, buradalarmış.
Bu tamam. Bak nereden sıkıyor bak. Dağa taşa sıktım ya. O da indi. Senin tabancan var mı? Sen bayağı boş. Şunu alalım tekrar. Biraz daha kurşunu var. Bir de ana silaha dönelim. Çok sakinim hala. Onu al. Dedim buraya da mı koydular? Yalnız ne yol aldım arkadaş. Evet, yeni siperler var. Gelsinler bakalım. Sen ne yapıyorsun orada? Bir tane de şuradan çıkacak. Oo! Çabuk. Bu da tamam. Abi sen nasıl ölmüyorsun ya? Öldün galiba. Sen cesur olanlardansın ve senin daha çok kurşunun var. Ben seni altı patlarla alacağım o yüzden. Hı, daha iyi. Kaçink. Şurada kurşun varmış, alalım. Ha, bu daha iyi. Oh, doldurdum yine. Kim o? Aa, bizim pis herif. O konuşuyor bizle.
Army to discuss.
Aa, Nikola'nın yanında pis. Ne oluyor be? Bu neymiş? Doğru yoldayım galiba. Kırdığıma göre. Ah, tırmanma falan da var. Doğru yoldayım, atla. Burada oyuncaklar var mı? Yok. Yok. Oradan devam. Hadi bakalım. Valla büyük finale geliyoruz gibi. Hack cihazım yanımda değil herhalde. Allah Allah. Nereden çıktı o? Ha, onu da bırakmıştır. Kerata bırakır ya. Ah. Şimdi... Ah. Kaçırdım ya. Bir dakika ya. Sağdaki nerede ki? Ha. O nasıl bir yansımadır o ya? Yansımadan alttaki çubuğu görmüyordum. Yani sağdakinin ikilisinin alttakini görmüyordum. Neyse açtık. Aç. Laboratuvara mı gel? Evet aynen. Oo.
Nicola, what happened?
Lady Lakshmi was right. He knew.
I'll get you out of here.
Yani onu öyle çıkarmama izin vermezler bence. Ama Nikola'ya bir şey olmayacak kesin.
He's still in there.
Tarihteki yerini alması için.
Oh, it's too late. There's nothing we can do.
There's still something I must do.
En azından ben öldüreyim de. Kapıyı da kapattık. Kucaklaşalım kardeşim. Evet, büyük finale geldik arkadaşlar. Gelsin fail'lar. Hadi bakalım.
Alistair!
I knew you would return, brother.
Tırstım vallahi.
Come out of the shadows, damn you!
You and I, we are not that different. I do what I must to protect my kind. We fight only for our right to live.
That's a lie!
One day, perhaps, you will understand.
Abi. Oo, silahı da kaybettik.
Forgive me, Grayson.
Ama
This is not the outcome I sought.
ay burada kesin bir şey beceremeyeceğim. Dur, tuşlar muşlar çıkıyor. Beceririm belki. Aha.
Ay kare. Yanlış tuşa basıyordum. Aha kesti. Buna da ay bir dakika, burası çok heyecanlı. Ne yapacağım? X'i mi spamleyeceğim? Abav. Onu demeseydik. Hani dönüşmeseydi. Ha böyle böyle. Böyle böyle keseceğiz bunu değil mi? Kes abi. Ha bu bir bıçak. Ben bunun birini almıştım. Oo. Eyvah. Yalnız orada bizi kız kurtarmıştı. Umarım şimdi yine gelir. İkinci kez. Yardım ederse sevinirim. Dur abi ben bir daha. Kes abi kes. Hah bir bıçak daha. Aa vurdu. Abi kaç tane kesik de ölüyorsun sen ya? Hadi. Bir bıçak daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Aha yine yakaladı. Oo ısırıyor. Eyvah köpek. Kuduz. Bir tane gözüne soktuk. Bayağı saldırganlaştı. Aman bir dakika, yerde bir şey vardı ama ya. Hayır yine ısırdı, yine ısırdı. Yerde bir şey var, dikkatimi dağıtıyor ama ölmek de istemiyorum. Salla abi. Maalesef o yerdeki şey dikkatimi dağıtmaya devam ediyor. Ben kaçayım. Oo. Spam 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 spam, bıçakla bıçakla bıçakla, deş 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 deş. Abi düştü artık ama o ya. Oo düştü. Git kes. Aha normale döndü. Git kes oğlum. Oğlum git kes. Neyi istiyorsan basarım.
Bas bas bas. X X X X X X X X X X. Hadi hadi hadi. Al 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 al. Oh. Devam. Yetmez o. Yetmez ona. Kafayı kesmek lazım. Kafayı. Kafayı kesmeden olmuyor bunlar. Oğlum ne oluyor? Oo, soyundu bir de.
I've lived too long to not know this day would come.
Why, Alistair? You have fought at our side all these years.
Ay neden?
I've seen things I am condemned to remember. Civilizations born and destroyed by humanity's incessant greed. The pride of men slaughtering each other in the name of their so-called God.
We will atone for our sins in time. But how can you justify the atrocities your kind have committed?
My kind are no more evil than yours.
Evet, yine mesaj veriliyor.
What of your sister? And your father? Was it all a lie?
Is he? My father. I loved them as my own blood. But they cannot begin to know the curse I have lived with.
My son.
Aa.
Father, forgive me.
It is I who needs your forgiveness. I never meant this life for you.
You knew.
I have always known. I rescued him from the massacre of his family. Your father died by my sword. But a child? You didn't deserve such a fate. How could I have taken the life of an innocent?
Confess this to the Council, Lord Chancellor. It is the only way to make amends for the havoc that has been unleashed.
Eder mi oğlum o?
I cannot! The revelation would shake our order to its very foundations.
Oğlum daha ne sarsılacak?
So I am to be sacrificed. How many more must die to ensure an eternal silence?
Oğlum kız kurtarır bizi.
He is my son.
Ya da Lafayette.
I cannot be the one to end his life. And the Council must never discover the truth, lest all you hold dear perish.
Do not ask this of me.
Henceforth, you shall have fellowship with no knights. The Order must remain united. You are no longer one of its heralds. Finish what you have begun and vanish!
Nasıl ya? Evet, hayır. Onu yapma be. Biraz beklesem. Mesela vurmasam. Ya da vurdum. Başka seçenek yoktu. Ne oldu ya? Bitti mi? Oğlum böyle biter mi ya? Şaka mısın ya? Allah Allah. Bitti galiba arkadaşlar. Biraz bekleyeyim, bir şey çıkar mı? Yok, bunun geçeceği yok. Böyle biraz X'e basacağım. Olmadı. Daireye bastım.
Sir Galahad, the whole of London is looking for you. We must And delay.
Artık şövalye değilsin.
Sir Galahad, can you hear me? Sir Galahad.
21 Aralık.
Be at ease, Nicola. All is fine.
So you say, my friend. The Council has declared martial law throughout the city. There is no telling when the authorities will decide to mount an offensive. Now is not the time for heroics. I would advise we follow Lady Lakshmi's lead and leave the city.
I'll join you shortly. And don't you know, I'm Galahad, no more.
Evet, oyun sanırım şu an bitti. Bu Ru Vera Suriye var ya, bu adam bu işin devamını getirir. Çok net yani. Çünkü bir oyun böyle bitmez. Ben açıkçası bu oyunun tek tek bir oyun olacağını düşünüyordum ama geldiğimiz nokta gösteriyor ki bu oyunun devamı gelecek. Evet, enteresan oldu. Sonunu böyle beklemiyordum ben. Bir yere bağlanır diye bekliyordum. Bağlamadılar. Çünkü bir tane daha yapacaklar demek ki. Ama şunu söyleyeyim, bakın toplamda ne kadar oldu bilmiyorum ama oyunun bir kere görsel olarak benim oynadığım en iyi oyun olabilir bu. Yani böyle bir görsellik görmedim. İkincisi, oynanış yok, sinematik çok diyenler bence tatmin, yani şu bütün videoları izledikten sonra bunu diyorlarsa zaten henüz görme yetisini kazanmamışlar demektir. Sinematiklerle süslenmiş oyun bayağı ama bayağı aksiyon var. Yoksa ben bu kadar fail yapmazdım. Üçüncü konu, oyunun süresi de fena değilmiş bence yani. Daha ne uzatacaklar? 20 saatlik senaryo mu olur? 20 saatlik şey olur. Böyle sağda solda takıl, ıvır zıvır yap olur yani. Ana senaryoya baktığınızda birçok oyun zaten bir yere kadar uzundur. Çok da uzun değildir. Bayağı konuştum ya. Seri bitti. Buradan sonra da bir şey olmaz artık. Bir daha basıyorum ve kapatıyorum. Artık bu seriyi sonlandırdık. Diğer serilerden devam edeceğim. Ara ara yeni oyunlar da gelecek. Videoyu beğendiyseniz, seriyi beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Kanalı da paylaşmayı unutmayın diyor ve bu oyunu burada sonlandırıyorum. Benim de bu PlayStation'da bitirdiğim kaçıncı seri oldu ya. Ben bayağı PlayStation 4 oyunu oynuyormuşum demek ki. Hatta 3'te oynamıştım. Tamam, bitti. Hadi başka videoda görüşürüz. Güle güle. Evet, bayağı ilginç şeyler <laughs> yapıp duruyoruz oyunda. Çocukluğunu yaşayamayan iki karakteri.
Oh, you're gonna pay for that. In your
Aa, kaybettik ya.